Herkese merhaba. Bu bölümde yine çok ilginç bir konuyu böyle tane tane herkesin anlayacağı şekilde ele alacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Haydi o zaman direkt konuya girelim. Şöyle inanılmaz bir çelişkiyle başlıyoruz. Yüksek performanslı motorların çoğu, inanamayacaksınız ama kendi metal parçalarının erime sıcaklığından daha sıcak ortamlarda çalışıyor. Bakın, rakama bir bakın. 1500 santigrat derece. Gelişmiş bir jet türbünü bu sıcaklıklara kadar çıkabiliyor. Yani şöyle bir düşünün, bu birçok aktif yanardağın içindeki lavdan bile daha sıcak demek. İnanılmaz değil mi? Peki akla hemen şu soru geliyor. Bu motorlar nasıl oluyor da bir metal yığınına, erimiş bir metale dönüşmüyor? İşte cevap müthiş bir malzeme bilimi harikasında saklı. Adeta görünmez bir kalkan sayesinde oluyor bu. Modern uçuşu ve enerji üretimini mümkün kılan da tam olarak bu teknoloji. Peki, bu yüksek sıcaklık zorluğu, yani güç ve ısının bu garip paradoksu nereden geliyor? Aslında her şey tek bir kelimeye çıkıyor. Verimlilik. Olay aslında çok basit. Bir motordan ne kadar çok güç ve verim almak isterseniz, onu o kadar sıcak çalıştırmanız gerekiyor. Fizik kuralı bu. Carnot çevrimi dediğimiz şey temelde bunu söyler. Yani giriş sıcaklığı ne kadar yüksekse termal verimlilik de o kadar artıyor. Kısacası sıcaklık eşittir güç. Tabii bu sorun öyle bir gecede çözülmedi. Bakın şu zaman çizelgesine. Arkasında onlarca yıllık bir inovasyon hikayesi var. 1940'larda ilk seramik karışımları deneniyor, 50'lerde ilk basit kaplamalar motor ömrünü uzatmak için kullanılıyor. 70'lere geldiğimizde bugün bile temel olan YZS kaplamaları geliştiriliyor. 2000'lerde ise uygulama yöntemleri çok daha hassas hale geliyor. Ve bugün artık yüksek entropili seramikler gibi yepyeni malzemeler konuşuluyor. Peki bu bahsettiğimiz ısı kalkanının anatomisi nasıl? Gelin bu termal bariyer kaplamasını biraz daha yakından inceleyelim. Bu koruyucu katman tam olarak neyin nesi? Evet, adı termal bariyer kaplaması, kısaca TBC diyoruz. Ama bu basit bir boya katmanı gibi bir şey değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu, inanılmaz derecede gelişmiş, çok katmanlı, akıllı bir sistem. Ve işte bu sistemin sırrı bu dört kritik katmanda yatıyor. Her birinin çok ama çok önemli bir görevi var. Bakın, en altta süper alaşım dediğimiz ana metal parça var. Onun üstünde bir bağ katmanı var ki bu hem seramiğin tutunmasını sağlıyor hem de metali oksidasyondan koruyor. Sonra arada termal olarak büyüyen oksit dediğimiz minicik bir tabaka oluşuyor. Bu da adeta bir oksijen bariyeri. Ve en üstte asıl işi yapan seramik katman var. Termal yalıtımı sağlayan kahraman bu. Yani hepsi bir takım gibi mükemmel bir uyum içinde çalışıyor.
Şimdi sıkı durun. Bu anlattığım katmanların hepsi, yani tüm bu sistem, çoğu zaman birkaç kağıt yaprağının kalınlığını geçmiyor. İncecik bir şey. Ama bu incecik katman, metalin hissettiği sıcaklığı tam 300 santigrat dereceye kadar düşürebiliyor. Bu inanılmaz bir yalıtım demek. Peki bu kadar hassas, bu kadar yüksek teknolojili bir kaplama nasıl uygulanıyor? Yani bir türbin kanadını bu plazma ateşinde nasıl dövüyorsunuz? Bir mühendisin dediği gibi sanki bir şimşekle resim yapmak gibi. İşte bu tanım en yaygın yöntemlerden biri olan hava plazma spreyi çok güzel anlatıyor. Ve evet, kulağa ne kadar yoğun geliyorsa işlem de gerçekten o kadar yoğun. Olay şu. Toz halindeki seramik malzemeyi alıyorsunuz, inanılmaz yüksek sıcaklıktaki bir plazma jetinin içine enjekte ediyorsunuz. Bu plazma tozu anında eritiyor ve erimiş seramiği roket gibi alt tabakaya, yani metal parçaya doğru püskürtüyor. İşte kaplama böyle oluşuyor. Ama tabii ki hiçbir şey sonsuza dek sürmüyor. Bu gelişmiş kaplamalar bile, yani hayal edebileceğiniz en zorlu, en acımasız ortamlardan birinde çalışıyorlar, ısı ve diğer elementlerle sürekli bir savaş halindeler ve sonunda onlar da yoruluyor. Zamanla motorun o sürekli ısınıp soğuması, bu termal döngü, kaplamanın içinde inanılmaz gerilimler yaratıyor. İşte bu gerilimler spallation dediğimiz, yani dökülme dediğimiz süreci başlatıyor. Önce minik yatay çatlaklar oluşuyor, sonra bu çatlaklar büyüyüp katmanların birbirinden ayrılmasına neden oluyor. En sonunda da kaplama dayanamayıp parça parça yüzeyden kopuyor. Ama düşman sadece mekanik stres değil, kaplamalar aynı zamanda adeta bir kimyasal savaşın ortasında. Mesela yakıttan veya deniz havasından gelen tuzlar sıcak korozyon dediğimiz bir saldırı başlatıyor. Ama bundan daha da sinsi bir düşman var. CMAS saldırısı. CMAS ne mi? Basitçe motorun içine çektiği kum, toz, hatta volkanik kül. Bu parçacıklar yüksek sıcaklıkta eriyip camsı bir tabaka oluşturuyor ve kaplamanın içine sızarak onu resmen içten içe yiyor. Peki gelecek ne getirecek? Gelecek tasarımcı seramiklerdi. Yani malzemeleri artık atom düzeyinde tasarlamaktan bahsediyoruz. Çünkü o bitmek bilmeyen daha yüksek verimlilik arayışı bizi hep daha iyi, daha dayanıklı malzemeler bulmaya itiyor. Ve işte bu arayışın son cevabı, yüksek entropili seramikler. Bu tamamen yeni bir malzeme sınıfı. Olayı ne peki? Bir sürü farklı elementi alıp neredeyse eşit oranlarda karıştırarak bir tür kokteyl hazırlıyorsunuz. Bu da ortaya aşırı düzensiz bir atomik yapı çıkarıyor. Bu atomik düzensizlik, kokteyl etkisi dediğimiz bir şeye yol açıyor ve bu etki ısının akışını inanılmaz derecede bozuyor. Şöyle hayal edin, ısı düzenli bir sırada bekleyen insanların arasından mı daha kolay geçer yoksa panik halindeki kaotik bir kalabalığın içinden mi? Kalabalık, ısı enerjisini çok daha etkili bir şekilde dağıtır. İşte bu yeni seramiklerin atomik yapısı da tam olarak bunu yapıyor.
Bu grafikte de sonuçları net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın, 1200 derecede geleneksel YZS'nin termal iletkenliği 2.2 civarındayken yüksek entropili seramiğin iletkenliği 1.0'a kadar düşüyor. Yani neredeyse yarı yarıya daha iyi bir yalıtkan. Bu devrim niteliğinde bir fark. Ama tek avantajı bu da değil. Geleneksel kaplamaların en büyük sorunlarından biri altındaki metalle aynı oranda genleşip büzülmemesiydi. Bu da sürekli bir stres yaratıyordu. İşte bu yeni nesil seramikler metalle çok daha uyumlu hareket ediyor. Yani hem daha iyi bir yalıtkanlar hem de çok daha dayanıklılar. Kısacası iki sorunu birden çözüyorlar. Sonuç olarak bu konuştuğumuz kaplamalar sadece motorları erimekten kurtaran basit bir tabaka değil. Bunlar fiziksel olarak nelerin mümkün olduğunun sınırlarını zorlayan, adeta yeniden çizen teknolojiler. Ve bu da bizi şu muazzam soruyla baş başa bırakıyor. Eğer malzemeleri böyle atom atom istediğimiz gibi tasarlayabilirsek, doğanın bize koyduğu temel sınırları aşarak gelecekte daha başka neleri mümkün kılabiliriz?